Duraklı.
O istenecekti bizde, biz onu tanımlayacaktık. Otobüs olarak tanımlamadık. Olmasa öyle yaparız. Araba
Ama basıyormuş gibi basıyoruz bak.
Ha, basmayın.
Gitti.
Siz bir binecek misiniz onu? Ne yapacaksınız?
Tamam mı?
Evet.
Şöyle yapalım. Bir binsin başkanım o zaman.
Aynen.
Sizi dışarıdan alalım tekrardan.
Aha.
İnelim de başkan. Yine aynı. Buyurun siz.
Evet, aldım.
Sayın Başkan, kredi bayağı fazla.
Yani biliyorsun İstanbul'da her zaman hazırlıklı olmak lazım. Sağ olsun Büyükşehir Belediye'mizin çok güzel bir hizmeti var. Böyle akıllı kart. Bu artık bizim olmazsa olmazımız oldu. Bu da hayatımızın bir parçası.
Şimdi yedi lira kırk iki kuruş falan kaldı galiba bakiye olarak. Futbolcuların hepsinde kart var mı?
Futbolcuların hepsinde kart var. Bu da bizi getirir getirir Kadıköy'e. Dolayısıyla o noktada hazırlığımız var.
Olmayanların yerine de siz mi basacaksınız?
Yani kredimiz yeterse onu kullanacağız. Yetmezse diğer arkadaş yetmezse diğer arkadaşlar da onlar yardımseverdir.
Futbolcu burada mı kalacak yetmezse?
Birbirine yardımcı olurlar.
Bugünle ilgili ne söyleyeceksiniz başkanım bu?
Bugünle ilgili şunu söyleyebilirim. beş yüz T biliyorsunuz İstanbul'da özdeşleşmiş bir hat olmuş oldu. Dolayısıyla Tuzla'daki e, durağının Tuzla'da olması, Şifa Mahallesi'nde olması, bize Tuzlaspor'da Tuzla ilçesinin bir takım olması dolayısıyla özellikle beş yüz T'yi seçtik. Buradaki asıl amacımız şu, belki Tuzlaspor olarak bizim e, ekonomik olarak çok ciddi sıkıntılarımız yok. Sayın Belediye Başkanımızın ciddi destekleriyle birlikte ayaktayız. Ama burada ben aynı zamanda e, ikinci ve üçüncü Ligler Kulüpler Birliği'nin de oluşturulmuş olduğumuz bir kulüp birlikteliği, onun yöneticisiyim. Kulüp başkanlarımıza bir araya geldiğimiz zaman gerçekten ligler arasında çok ciddi sıkıntılar var. Yani Süper Lig aşağıya doğru inildiği zaman çok ciddi uçurumlar var. Dolayısıyla buradaki kulüp başkanlarımızın ve kulüplerimizin çektiği sıkıntıları dikkat çekilmek ve onlara bir onların sesini duyurmakla alakalı böyle bir e, proje hayata geçirmiş olduk. Bugün Kadıköy'e bununla gideceğiz. Buradaki derdimiz kimseyi incitmek değil, tamamen e, burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntının herkes bizim tarafımızdan da, kulüp başkanlarımız tarafından da, federasyonumuzun tarafından da bu işin herkesin farkına varsın ve tedbir alınsın. Elin, insanların elinden tutulsun. Tek amacımız bu, farkındalık oluşturmak.
Şimdi Sayın Başkan,
Bakarsak az ama biliyorsun bunun işlevi bir hayli fazla.
futbolculardan ayakta kalacak olanlar da var o zaman.
Ya futbolcular birazdan maça çıkacak olduğu için onlara öncelik tanırız, bizler ayakta kalırız.
Teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz.
Tek ağa yok ya.
Tuzla Topkapı Otobüsçüler Derneği olarak Yok, ben girmedim. yüz yetmiş beş araçlık filomuzla devamlı hizmetinize hazırız. Her zaman yanınızdayız. Size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tuzlalıyız, Tuzla.
Evet evet. Şöyle tutalım başkanım.
Şuradan babacığım bir geri gelsene. Tamam.
Evet.
Cefakarlar. Cefakarlar.